Neredesiniz şu anda?
Güvenekteyiz.
Gümenekte misiniz? Sen de mi buradasın ya küçük adam? Ay bunların hepsi birer kere öksürüyor, hapşırıyor, pıskırıyor.
Ta. Ta.
Ela bir yerlere gidiyor. Bakalım nereye gidiyor.
Ta.
Evet. Biz buradan geçtik. Fatma geçemedi. Gidiyoruz.
Güzel bir yer var. Ayrıca burası dolu değil.
Burası bizim çocukluğumuzun havuzuydu. Biz burada yüzmeye geliyorduk.
Ama alkollü.
<laughs> Alkol mekanı olmuş evet.
Şimdi bir yer olmuş.
Bakın orası dar şeydi. Boyu kısa olanlar içindi. Burası derindi. Burada da yüzülüyordu. Buradan atlardık. Şu karşıya kadar yüzmeye çalışırdık. Eski havuzunu gördünüz mü?
E niye doldurmuyorlar bunu şimdi?
Onu da yap, zamanla yaparlar belki. Şimdi de havuza sencer atacağım. Bir, iki, üç. Hoppala!
Bence şu karşıya gidelim. Bakın ne güzel.
Hadi bay bay. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.